Adıyaman'ın Samsat ilçesinde Halk Eğitim Merkezi Müdürü olarak görev yapan Mustafa Tepe plaket ile uğurlandı. 2017 yılından beri Samsat Hem Müdürü Mustafa Tepe'nin Adıyaman Merkez Gümüşkaya İlkokulu ve Samsat Hem Müdürü Yardımcısı Murat Ekinci'nin Adıyaman Merkez Atatürk İlkokulu'na atanması nedeniyle personeli tarafından veda programı düzenlendi. Program sonunda Samsat İlçe Milli Eğitim Müdürü Abdullah Akın kendilerine birer plaket verdi. Programda bir açıklama yapan Hem Müdürü Mustafa Tepe, görev yaptığı süresinde adil, özverili ve başarı odaklı çalışmayı şiar edindiğini belirterek çalışma arkadaşlarından helallik istedi. Tepe açıklamasında, görevimi yaparken toplumun bütün katmanlarına eşit mesafede durarak, bütün herkese karşı sevgi saygı çerçevesinde Samsat eğitim öğretimine en iyi katkıyı sunmaya çalıştım. Samsat, tarih ve kültürünü sonraki kuşaklara aktarmanın gayreti içerisinde oldum. Yurdun her tarafı bizim için çalışmaya değer yerlerdir. Bunu bir bayrak yarışı olarak görmüyoruz. Bundan sonra da bulunduğum görevin hakkını getirmeye çalışacağım. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. Bütün Samsatlılardan da helallik diliyorum şeklinde konuştu. Samsat İlçe Milli Eğitim Müdürü Abdullah Akın ise yaptığı açıklamada Halk Eğitim Müdürü Mustafa Tepe ve Müdür Yardımcısı Murat Ekinci'nin Samsat'taki görevlerini başarıyla tamamladıklarını belirterek yeni görevlerinde de başarılı hizmetler yapacağına inandığını ifade etti.